Arkadaşlar merhaba. Bugün zayıf asitlerin bazılarının üçüncü bölümünü birlikte işleyeceğiz. Burada biliyorsunuz zayıf asitler çift oklu reaksiyonlarda bir molarlık bir aside baktığımızda bir moların tamamı iyonlaşmadığını biliyorduk. Yani bir kısmının iyonlaştığını biliyorduk. Dolayısıyla o yüzden çift oklu reaksiyonlardı. yüzde yüz iyonlaşmayan asitler ve bazlar olarak tanımlanıyordu bunlar. Zaten bunlar denge reaksiyonları oldukları için de bunlar için arkadaşlar ne belirliyoruz? K A ve K B denge sabitleri belirliyoruz. Bunların hesaplamaları denge sabitleriyle yapılabiliyor. Zayıf asitlerin ve bazların. Yani zayıf asitler ve bazlarda ne bilecektik? Çift oklu oldukları ve tamamının iyonlaşmadıklarını bilmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Bir zayıf baz için K B denge sabitini nasıl yazarız ve zayıf asit için onu burada örneklendirdik. X O H iki gibi bir zayıf bazın çift oklu reaksiyonuna bakın. X artı iki ve O H eksi iki tane O H eksi şeklinde ayrılır. Biliyorsunuz bir denge sabitleri nasıl yazıyorduk? Ürünler bölü girenler olarak. Yani X artı iki derişim çarpımı O H derişimi neyi önünde iki olduğu için üstü olarak yazıyorduk biliyorsunuz. Karesi bölü X O H ikinin derişimi. Ürünler bölü girenler. Ha, bu asit olsaydı H iki X biçiminde mesela iki hidrojen iyonu X eksi iki iyonu olarak ayrışacaktı. Ürünler bölü girenlerden hidrojen derişiminin karesi çarpı X eksi iki derişimi bölü H iki X derişimi şeklinde yazacaktık. Yine ürünler bölü girenler. Burada başına sayılar varsa yani o sayıları ne yapıyoruz arkadaşlar? Başlarına böyle üstü olarak yazıyoruz. Bunu da hatırlatalım arkadaşlar. Bir de bir asit ya da bazın K A ve K B'sinin çarpımı her zaman arkadaşlar on üzeri eksi on dördü vermek zorunda. Ee, asit ya da baz verildi. K A ve K B değerli verildiyse bu çarpımları neye eşit olmak zorundaymış? yirmi beş derecede her zaman K A K B çarpımı her zaman on üzeri eksi on dörde eşit olmak zorunda arkadaşlar. Bunu da önemli bir not olarak bir yere yazmak lazım.
Arkadaşlar K A veya K B sabiti ile asit veya bazların kuvveti doğru orantılı. Yani K A değeri ne kadar büyükse asit de o kadar kuvvetli olacaktır. Zayıf olabilir ama K A değerleri karşılaştırılarak zayıf da olsa hangisinin daha kuvvetli olduğunu söyleyebilirsin. iki üç tane asit verdi ve K A değerleri var. Hangisi daha kuvvetli, kuvvetlidir derse K A değeri büyük olan daha kuvvetli olacaktır. Bunu da söyleyelim. Yani K A ve K B ile asitlik bazlık kuvvetleri nasıl orantılıymış? Doğru orantılıymış arkadaşlar. Burada bir problem var. Zayıf asitler ve bazlarla ilgili bir problem çözeceğiz. Burada H A asidinin sıfır virgül bir molar olduğunu bize söylüyor. sıfır virgül bir molar olarak buraya yazıyorum. Tabi yüzde yüz iyonlaşmayacaktı. Yani H'ın altına da sıfır virgül bir molar yazamam. Bu daha az iyonlaşacak. Ne kadar iyonlaşmış arkadaşlar? Bakın pH değeri beş diyor. pH değerinin beş olması ne demekti? Hatırlayın derişim olarak. Hidrojen derişiminin on üzeri eksi beş molar olması demekti. Yani ben burada hidrojen derişimi yerine ne yazmam gerekiyor? on üzeri eksi beş, on üzeri eksi beş yazmam gerekiyor. Çünkü bire bir olduğuna göre hidrojen derişimi on üzeri eksi beş ise A derişimi de ne yapacaktır? on üzeri eksi beş yapacaktır. Buradan K A değerini yazalım. K A değeri nasıl yazılıyordu? Ürünler bölü girenler. Yani hidrojen derişimi çarpı A derişimi bölü H A derişimi şeklinde yazılıyordu. Burada değerleri yerine yazacak olursam yani on üzeri eksi beş çarpı on üzeri eksi beş bölü H A derişimi yani on üzeri eksi bir. Ne buluruz arkadaşlar? on üzeri eksi dokuz olarak K A değerini hesaplayabiliriz burada. Bir problem daha var burada. Bakın bu sefer elimizdeki H A derişimi ne kadar arkadaşlar? on üzeri eksi üç molarmış. Bu sefer bize K A değerini vermiş. Neyleri soruyor arkadaşlar? pH değeri, pH dediğine göre hidrojen derişimini bulmak zorundayım. Oradan geçebiliriz P O H'a. Ve A derişimini bulmak zorundayım. Burada K A'yı biliyorsunuz nasıl yazdığımızı biraz önce söylemiştim. Ürünler bölü girenler. Yani hidrojen derişimi çarpı A derişimi bölü arkadaşlar H A derişimi. Burada eğer hidrojen derişimine X molar dersem A derişimi de ne olacaktır? X molar olacaktır. Burada arkadaşlar K A değeri bize verilmiş. on üzeri eksi beş eşittir X çarpı X bölü on üzeri eksi üç. Yani X kare on üzeri eksi sekiz. X buradan on üzeri eksi dört olarak buluruz. Hidrojen derişimi yani anlayacağınız on üzeri eksi dört ise bu ne demekti arkadaşlar? P H direkt dört demekti. Geçen derslerimden bunu söylemiştim. Direkt on üzeri rakamı direkt P H olarak alabiliyoruz. Ama bize P H, P O H değeri soruluyor. İkisinin toplamı da neydi arkadaşlar? Hatırlayın. P H ile P O H'ın toplamı on dört olduğuna göre P O H'ı buradan ne buluruz? on olarak buluruz arkadaşlar. Burada bir örnek daha var. Bir zayıf asidin K A değeri iki çarpı on üzeri eksi üç ise K B değeri kaçtır? Ben size biraz önce ne demiştim? Bir asidin K A ile ya da bir bazın K A, K B değeri çarpımları her zaman tabi yirmi beş derecede onu söyleyeyim. on üzeri eksi on dörde eşit olmak zorunda. Zaten K A'yı vermiş bize. Yani iki çarpı on üzeri eksi üç çarpı K B on üzeri eksi on dörde eşitmiş. Buradan K B'yi bulabiliriz. on üzeri eksi on dördü on çarpı on üzeri eksi on beş olarak yazalım. Bölü arkadaşlar iki çarpı on üzeri eksi üç ise bunlar sadeleşir. K B değeri ne kadarmış? beş çarpı on üzeri eksi on iki olarak bulunur. Bir soruda K A ya da K B veriliyor ya da soruluyorsa arkadaşlar, bakın ki bu sorularda hep böyleydi. O zaman asit ya da baz kesinlikle neymiş? Zayıfmış. Kuvvetli asit ve baz sorularında K A ya da K B'den ne yapılmaz? Bahsedilmez. Onu da söyleyelim. Çünkü e, zayıf asit ve bazlarda K A, K B ile yapıyoruz ama kuvvetli asitler ve bazlar için K A ya da K B'den bahsediyoruz. Yani soruda anlayabilirsiniz. Zayıf asit sorusu mu yoksa kuvvetli asit baz sorusu mu? Bunu anlayabiliriz. Zayıflarda mutlaka A, K A ve K B'den ne yapmak zorunda? Bahsetmek zorunda arkadaşlar.
Şimdi nötralleşme reaksiyonları şeklinde bir konuya girelim. Bunlar da çok önemli bir durum bu. Kuvvetli asit ya da kuvvetli bazın reaksiyonu sonucu oluyor bu. Ve bunun sonucu arkadaşlar üç durum oluyor. üç durumda da değerlendireceğiz bunun nasıl olduğunu. Birinci durum ortamın nötr olması. Yani ortam nötr nasıl olur? Bakın açıkça yazdım. Asitten gelen hidrojenin molü ile bazdan gelen O H'ın molü birbirine eşit olmak zorunda. Yani burada moller çalışıyor arkadaşlar. Nötralleşme reaksiyonlarını, yani asit baz reaksiyonlarını hesaplamalarını ne ile yapıyoruz? Hidrojen molü ve O H molü ile yapıyoruz. Ama sorularda bize direkt hidrojen molünü vermez. O yüzden bunu bulduran formülü direkt vermem lazım size. Hidrojen molü arkadaşlar direkt asidin molaritesi, hacim olarak asidin hacmi ve tesir değerliği. Tesir değerliği asitteki hidrojen sayısıdır. Bu üçünün çarpımı arkadaşlar. Tabi bunu şunu söyleyeyim. Bunun hacmini arkadaşlar e, litre almak zorundasınız. E, molar hacim olarak litre çarpı asitteki hidrojen sayısı çarparsanız hidrojenin molünü verir. Bazdaki de işte aynı şekilde O H molü, bazın molar derişimi, yine bazın arkadaşlar hacmi, yine tabi onu söylemek gerekiyor litre olarak. Ve bazdaki O H sayısı. Bazda kaç tane O H varsa o sayıyla çarpıyorsunuz. Bu üçünün çarpımı yine bazdaki O H molünü veriyor. Eğer bunlar birbirine eşit çıkarsa ortam tam nötr demektir. Yani pH ve pOH neye eşit oluyordu? Tam nötr olduğunda hatırlayın. yediye eşit oluyordu. Burada da arkadaşlar hidrojenin molü şuna eşit M A V A T'de. O H'ın molü M B V B T'de. Bunları birbirine eşitlerseniz ortamın nötr şartını söylemiş oluyorsunuz. Yani tersten de sorabilir soru. Ortam nötrse bazın hacmini sorabilir. O zaman şu eşitliği yazarak V bazı bulabilirsin. Veya işte ortam nötr olduğuna göre asit ve bazın karıştırılması sonucu asit molaritesi ne olur dediği zaman yine bu eşitlikten asitin molaritesini bulabilirsiniz arkadaşlar. İkinci durumda ortam asidik olur. Ortam asidik ne demek arkadaşlar? Asitten gelen hidrojenin molü bazdan gelen O H'ın molüne eşit olmak zorunda. Yani hidrojenin molü O H'ın molünden büyük olmak zorunda. Nötralleşme reaksiyonu sonucu ortamda fazladan hidrojen molü olacak yani. Çünkü hidrojenin molü O H'ın molünden büyük. O zaman fazladan kalan ortamı asit yapacağı için o fazladan kalan hidrojenin molünü bulmak için hidrojenin molünden O H'ın molünü çıkarıp ortamın toplam hacmine bölersek son durumdaki hidrojenin molaritesini bulmuş olursunuz. Bakın son durumdaki Hidrojenin molaritesini hidrojenin molünden O H'ın molünü çıkarıp toplam hacmi bölerek bulabilirsiniz. Ya da bakın bu hidrojenin molünü nasıl buluyorduk? M A V A T D eksi O H'ın molünü nasıl buluyorduk? M B V B T D bölü toplam hacme böldüğünüzde yine son durumdaki hidrojenin molünü bulursunuz. Genellikle bakın şu yıldız koyduğum formülü işletiriz. Onu da baştan söyleyeyim. Üçüncü durum olarak arkadaşlar ortamın bazik olması. E, ortam nasıl bazik olur asit baz karışımı sonucu? Bazdan gelen O H'ın molü asitten gelen hidrojenin molünden büyük olur. Yani O H'ın molü hidrojenin molünden büyüktür arkadaşlar. Son durumda. Nötralleşme reaksiyonu sonucu, yani bu reaksiyon sonucu ortamda fazladan O H molü olacak yani. O yüzden son durumdaki O H molünü derişimini bulabilmek için O H'ın molünden hidrojen molünü çıkarmam lazım. Ortamın son hacmine bölmem lazım bu molü. O zaman son durumdaki O H derişimi bulacağız. Ya da son durumdaki O H derişimi bulmak için O H molünü nasıl buluyorduk? M B V B T D eksi M A V A T D bölü V A artı V B toplam hacmi bölerek buluyorduk. Peki biz niye O H derişimini ya da H derişimini son durumda bulmak istiyoruz? Çünkü biliyorsunuz bu O H derişiminden neye geçebiliriz son durumda? P O H'e geçebiliriz. Geçen derslerimden biliyorsunuz. Ee, aynı şekilde burada da yine aynı formül çalışıyor zaten. Yani bunu bulmamızın nedeni P H'e ve P O H'a geçebilmektir arkadaşlar. O yüzden bu formülü de yine sıkça kullanacağımız formül bu. Onu da yıldız olarak işaretleyelim arkadaşlar. Şimdi bu biraz önceki formülleri burada uygulayabilmem için bir örnek yazdık. Bakın elimizde sıfır virgül bir molar üç yüz mililitre sülfürik asit H iki S O dört, sıfır virgül iki molar iki yüz mililitre sodyum hidroksit karıştırılıyor. Son durum ne olur? Asit mi baz mı? Son durumdaki hidrojen derişimi ne olur diyor. Şimdi bakın arkadaşlar bizim ne yapmamız gerekiyordu? Hidrojen molü ile O H molünü bulmamız gerekiyordu. Ne veriyordu bu formül, yani bu molleri bize? M A çarpı V A çarpı T D formülü veriyordu. Burada da M B çarpı V B çarpı T D formülü veriyordu.
Yerlerine yazalım. Asidin moları ne kadardı arkadaşlar? sıfır virgül bir molardı çarpı üç yüz mililitre yani sıfır virgül üç litre çarpı tesir değerli hidrojen sayısı iki bakın. Tesir değerli hidrojen sayısıydı. iki hidrojenimiz var. sıfır virgül sıfır üç yani sıfır virgül sıfır altı molmuş. Buradaki hidrojen mol değerimiz sıfır virgül sıfır altı mol. Şimdi şuna bakıyoruz. Elimizdeki baz sıfır virgül iki molarlık çarpı hacmimiz sıfır virgül iki çarpı O H sayımız bazdan gelen bir. Yani elimizde ne varmış arkadaşlar? sıfır virgül sıfır dört mol O H. Kim daha fazla, hidrojen molü mü, O H molü mü? Bakın sıfır virgül sıfır altı mol H, sıfır virgül sıfır dört mol O H. Yani son durumda biz neyi bulabiliriz? Artan kim olacak? Hidrojen olduğuna göre onu bulacağız. Son durumdaki arkadaşlar hidrojen molaritesi ki onu soruyor bize. Ortam bir kere asit olacak, onu söyleyelim. Ortam son durumda son durumda asit olacaktır. Ama son durumdaki hidrojen derişimi bulmak için ne yapıyorduk? Hidrojen molünden O H molünü çıkarıyoruz. Onu toplam hacmi ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Yani sıfır virgül sıfır altı eksi sıfır virgül sıfır dört bölü toplam hacim ne kadar? üç yüz artı iki yüzden sıfır virgül beş litre sıfır virgül sıfır iki bölü sıfır virgül beşten sıfır virgül sıfır dört molar olarak ne yaparız? Son durumda hidrojen molaritesini buluruz arkadaşlar. Yani bu sözel olarak bu şekilde sorulur. Her ikisini bu şekilde hidrojen ve O H mollerini bulmalıyız ki kimin arttığını bulalım. O artan duruma göre ortam onun özelliğini gösterir. Son durumdaki hidrojen ve O H'ın molarını da biraz önce verdiğim formüllerle bulabiliriz. Yine önemli konulardan birisi arkadaşlar titrasyon konusu. Titrasyonda aslında biraz önceki formüllerimizi bir grafik üzerinde anlatıyoruz arkadaşlar. Burada titrasyonda iki madde yani asidi bazı direkt karıştırmak yerine birinin üzerine damla damla eklemekle oluyor. <clears throat> Burada mesela bu grafiğe göre bakın ilk başlangıç, grafiğin ilk başlangıç noktası çok önemli. Şurası. Burada pH değeri ne? on üç. pH on üç ne demekti? Asit mi baz mı demekti? Biliyorsunuz yediden küçük olanın özelliğini gösteriyordu. pH on üç ise pOH nedir arkadaşlar burada? birdir. Yani elimizde bir ne var arkadaşlar aslında? Baz var. O yüzden birinci bölge dediğimiz yani yediye kadar olan kısım baz bölgesi. Niye giderek azalıyor? Bazlıktan nötre doğru geçiyor. Niye? Çünkü bunun üzerine bir asit ekliyoruz arkadaşlar. O yüzden baz özelliğini kaybedecek. Önce nötre dönecek. Daha sonra asite dönecek. O yüzden yedi olduğu yerde nötr bölge, yediden daha doğrusu azaldıkça artık neye doğru geçecek? Asit bölgesine doğru geçecek arkadaşlar. Burada bakın baz bölgesi için biraz önce verdiğim formülü hatırlayın. hatırlayın. O H derişimini veren formül, nötr durumda nötr formülünü veren ve son durum asit bölgesi ise, asit bölgesi ile ilgili bir soru soruluyorsa hidrojen derişimini bulduran formüle bakmam lazım. Ona siz karar vereceksiniz. Yani hangi bölgedeki ile ilgili bir soru soruyorsa bize, burayla ilgili bir soru soruyorsa, biraz önce soru vereceğim örneğini, bu formül yedi olan yerle ilgili soru soruyorsa şurayı, yani nötr eşitlik formülünü, asit bölgesi ise bunu kullanacağız. Şimdi isterseniz bununla ilgili bir soruya bakalım. Bakın burada bize neyi sormuş burada? İlk başlangıç noktası önemli. Fakat burada P O H var. P O H on dört ne demekti? Sıfırdan küçük olana bakacaktım ben. P H sıfır demek. P H sıfır ne demek? Hidrojen derişimi bir molar demek. Yani tek hidrojenli olduğuna göre bu asidin moları da arkadaşlar neymiş? bir molarmış. Elimizde asit varmış. Bunun üzerine ne ekliyoruz? Baz ekliyoruz. Bize neyi soruyor? P O H bir olduğu an, yani baza döndüğü an eklenen bazın hacmi ne kadardır diyor. O zaman biz baz bölgesine çalışacağımız için formülümüz ne olacak arkadaşlar? Son O H derişimini bulduran formül olacak. Niye bunu yazdım? Çünkü V bazı sorduğu yerde P O H nedir bakın? birdir. Yani ortam baziktir arkadaşlar. Bazik formülümüz de budur. Asit baz karışımlarında. Yerlerine yazıyoruz. Bu son durumdaki bakın son durumdaki O H derişimi ne olacak? Dikkat edecek olursanız. P O H ne demek? bir ne demek? on üzeri eksi bir molar demek. Yani şunun anlamı arkadaşlar. O H derişimi son durumda on üzeri eksi bir molar olması demek. Yani o yüzden son durumdaki O H derişimi yerine ne yazdım? Buradan da göreceğiniz gibi sıfır virgül bir yazdık. E, bazın moları onu bize burada veriyor soruda. sıfır virgül iki molarlık yerine yazdık. V bazı soruyor. Tesir değerli O H sayısıydı bir. Eksi asidin moları. Asidin moları ilk başta asit olduğu için oradan bulduk. Yani şu noktadan buluyoruz asidin molarını. Yani bir molar çarpı sıfır virgül beş litre çarpı hidrojen sayımız bir. E bölü neydi? Toplam hacim. Yani V B artı asitin hacmi sıfır virgül beş. Buradan arkadaşlar gerekli işlemler yapıldığında V bazı sıfır virgül elli beş litre olarak ne yaparız buluruz. Bakın bir titrasyon sorusunun nasıl çözüleceğini bunu işlemsel olarak yapabilirsiniz. İçler dışlar çarpımından V B'nin sıfır virgül elli beş olduğunu bulacaksınız arkadaşlar. Burada da bir örnek var. Burada grafik sorusu değil bakın. bir molarlık dört yüz mililitre H üç P O dört üzerine kaç molarlık altı yüz mililitre sodyum hidroksit eklenirse ortalama pH'ı yedi olur diyor. Yani tam nötr olma durumunu soruyor bize. Tam nötr olma durumunda hangi formülü kullanıyorduk? M A V A çarpı T D eşittir M B V B çarpı T D formülünü kullanıyorduk. Asidin moları, yani niye bu formülü kullandık? Ortam nötr. Nötr olma durumunda şu formülü kullanıyorduk. bir molar. Yazalım. Asidin hacmi biliyorsunuz dört yüz mililitre, onu litre olarak yazıyoruz. sıfır virgül dört litre. Tesir değerli hidrojen sayısıydı bakın üç. Molarite baz. Molarite bazı bize soruyor zaten. Kaç molar eklersek nötr olur diyor. Buna x diyelim. Çarpı hacim baz altı yüz mililitre yani sıfır virgül altı litre. Tesir değerli ise O H sayısı yani arkadaşlar birdir. Buradan gerekli işlemler yapıldığında şurası bir nokta iki yapıyor. bir nokta iki bölü sıfır virgül altı yani bazımız kaç molar olmak durumundaymış? iki molar olmak durumundaymış. Arkadaşlar burada e, hidroliz ve tampondan da bahsetmek istiyorum. Bunlarda bir hesap yapmıyoruz ama hidroliz ve tamponun ne olduğunu da bilmek gerekiyor. O yüzden burada size anlatmaya çalışacağım. Mesela biraz önceki işlemlerim hep kuvvetli asitle kuvvetli baz üzerineydi. Ama hidrolizde ya da tamponda biri zayıf olmak zorunda. Yani ne demek bu? Ya zayıf asitle kuvvetli baz reaksiyon girecek ya kuvvetli asitle zayıf baz reaksiyon girecek. Zayıf zayıf da değil bakın. Biri kuvvetli biri zayıf olacak. Bu durumda hidrolizde şöyle bir durum oluyor. Zayıf asitle kuvvetli bazın molleri birbirine eşit olacak. Katsayılar da birbirine uyumlu olduğu için buradan artma olmayacak. Yani burada artma olmayacak. Artma olmayınca Artma olmaz. Mol olarak çünkü birbirine eşit. Eşit reaksiyona girecekler. Olmayacak. Artma olmayacak ama çıkan tuz kuvvetlinin özelliğini gösterecek arkadaşlar. Yani burada baz tarafı kuvvetli olduğu için hidroliz olarak bu tuz bazik özellik gösterecek. Eğer kuvvetli asitle zayıf baz olsaydı yine molleri birbirine eşit bakın. Buradan yine artma olmayacak. Ve çıkan tuz kuvvetlinin özelliğini gösterecekti hidroliz olup. Yani tuz çözeltiyi asidik hale getirecekti hidroliz olarak. Tamponda ise yine zayıf asit kuvvetli baz ya da kuvvetli asit zayıf baz reaksiyonu. Fakat zayıf olandan artma olur. Bak zayıftan artma ve bir tuz oluşur arkadaşlar. Yani elimizde zayıf asit ve tuzu varsa bu bir tampon çözeltidir arkadaşlar. Aynı şekilde yine elimizde kuvvetli asit ve zayıf bazdan zayıf bazdan artma olacağına göre elimizde zayıf baz ve tuz varsa yine tampon olur. Yani tamponun hidrolizden ne farkı var? Zayıftan artma oluyor arkadaşlar. Bakın şurası çok önemli. O yüzden bazı sorularda bu tampon mudur, hidroliz midir diye sorarsa hidrolize sadece tuz ararsın. Tamponda ise hem zayıf asit olur ya da zayıf baz olur ve birlikte tuzu olur arkadaşlar. O zaman bu da tampondur. Arkadaşlar böylece asit bazlar konusunu daha önce birinci ve ikinci bölüm olarak işlemiştik. Burada üçüncü bölümde de bu konuyu A Y T olarak ikinci bölüm olarak tamamen bitirmiş oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler arkadaşlar.